Hocam iş görüşmesine gittiğimde işverenlerin maaş pazarlığı yaptırması beni çok geriyor. Doğru. Çünkü deneyimlere göre çok düşük buluyorum. İş görüşmeleri için tavsiyeleriniz var mı? Alanım iç mimarlık. Nervin, isminizi nasıl okuyacağımı da bir türlü <laughs> karar veremedim. Çevire çevire okuyorum. Bakın Onur Kayabaş çatır çatır pazarlık yap. Onlar gerilmiyorsa sen de gerilme demiş. Şimdi şöyle. İş görüşmeleri bu arada yine kanalda tasarımcı nasıl iş bulur, tasarımcı nasıl freelance iş bulur başlıklarını aratırsanız kanal videolarında bulacaksınız. Uzun uzun videolar var, biraz eski de olsa. Yakın zamanda kim sizinle neden çalışmak istesin ya da istemesin diye bir videom var. Hatta bakayım şurada hemen hızlıca çıkabilir mi acaba? Sizinle neden diyelim. Göstereyim yani şeyse. Bakın şöyle. İnsanlar sizinle neden çalışır ya da çalışmaz diye bir videom var. İş bulur yazarsak tasarımcı nasıl iş bulur, nasıl freelance iş bulur gibi videolarım var. Bunlara bir göz atabilirsiniz. Şu anda da şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar, iş bulma görüşmelerinde başarılı olmanın bir tane, mesela benim kariyerim ilerledikçe fark ettiğim bir şeyi, ya o işe girememeyi de göze alabiliyor olursanız, biraz tuzunuz kuru şekilde davranırsanız daha kıymetli oluyorsunuz. Yani işte ne kadar maaş istiyorsunuz denildiğinde, yani ne olsa ne iş olursa yaparım gibi, ya çok ihtiyacım var gibi konuştuğunuzda çok kıymetli olmayacağınızı unutmayın. Yani böyle bir durumunuz olsa bile sizin kendi işinize biçtiğiniz makul bir değer olmalı. Yani siz piyasaya bakıcı, yani böyle şey değil ama mesela şu anda ben duyuyorum 150, bu ülkede 150 bin liradan düşük maaşla yaşanmaz. Doğru diyelim ama sektördeki çoğu maaş o seviyede değil arkadaşlar. Yani doğru insanca yaşamak için gerekli olan parayı söylemek ne yazık ki direkt yeterli olmuyor. Sektörün mevcut durumuna bakmanız lazım. Kendi yetenek seviyenize bakmanız lazım. Ben bu yetenekle şu ücreti istersem makuldür diyebilmeniz lazım. Ben size şöyle söyleyeyim. Benim bu ay kiram kontratımın yenilendiği ay evin kirasına zam yapacağım. Nasıl zam yapacağımı öyle kara pazarlıkla belirlemiyorum ben. Devlet neye ne kadar zam yaptı? Bu yıllık enflasyon ne? Bunlara bakıyorum.
Sonra da kendim bir inisiyatif alıp hani şöyle yapacağım, böyle yapacağım diyorsam onu da ekliyorum üstüne. Geçen yılda böyle yaptım. Ev sahibim, yani dedim ki tek kuruş pazarlık yapmayacağım. Makul olan budur. Bu makulü yapacağım. İşinize gelmiyorsa dava açarsınız dedim. Bu yıl da öyle arkadaşlar. Yani bir makul, bakın makul benim işime gelen demek değil. Herkes için kabul edilebilir objektif şey olan makulden bahsediyorum. Ben kiraya yaptığım zamı geçen yıl kime söylesem iyi güzel düşünmüşsün dediler. Bu yıl da aynı şeyi yapmaya çalışıyorum. Yani herhangi bir sokaktan geçen insanı çevirip ben bu yıl kirama böyle zam yapacağım dediğimde aslında mantıklı diyebileceği bir şey yakalamaya çalışıyorum. İşte sizin de maaş talebiniz biraz böyle olmalı. Kendi yetenekleriniz, piyasanın durumu, makul bir değer belirlerseniz şey olacaktır. Karşılığını bulacaktır. Ama işte siz çok koparmaya çalışıyorsunuz. Onlar az koparmaya çalışıyor. O çok verimli bir yöntem değil. Orada da zaten şöyle oluyor. Siz körü körüne çok isterseniz niye versinler ki? Hani onlar da körü körüne az istiyor. Mantık çerçevesine oturtmaya çalışın. Yani onların size verdiği tekliflerin de bir mantığı olması lazım. Sizin onlardan talebinizin de bir mantığı olması lazım. Mantığı bırakıp arzuların <laughs> peşinden koşarsak hiçbir yere varamayız. Öyle söylemiş olayım maaş konusunda. Evet. Onun haricinde doğru. Mesela işte Onur Bey'in söylediği, sen de kendi vaktini satıyorsun onlara demiş Onur Bey. Aynen öyle. Yani sizin de ortaya, yani Türkiye'de şöyle bir algı var. Yani Türkiye'de zaten arkadaşlar gerçekten artık konuşmaktan bıktık, usandık. Her alanda kültürel olarak çökmüş durumdayız. Rezil, rüsvan mahlukatlar olarak yaşıyoruz şu anda. Böyle biraz şey ağızla konuşayım. Garip bir ağızla konuşayım. Yani Türkiye'de insan zekası ortalama bir mantıktan bahsedemeyecek kadar böyle saçma sapan bir duruma geldik. Mesela bakın gelin örnek vereyim. Hadi sorulardan birine de çevirelim. Arkadaşlar yani mesela şunu gördüğümde benim artık kafamın tası atıyor. Bir tane arkadaş şeyin altına yorum yapmış. Ben koca ofislerde neden hala 3ds Max 2010 kullanılıyor videosunda işte lisansları yenileyemedikleri için vesaire gibi bir açıklama yaptım. Ya da işte lisansları yeniliyorlarsa bile Mesela lisanssız kullanıyorlarsa, korsan kullanıyorlarsa korsan kurulumu yeniden yapmaya üşeniyorlar ya da yeni korsanı bulamıyorlar vesaire dedim. Ama korsan kullanılmamalı, lisanslarda yenilenmeli, günümüzde yani güncel program kullanmak lazım vesaire gibi bir şeyler söylediğim bir videonun altında fiyatlardan haberiniz yok galiba, aylık 7000 liraydı en son diye bir yorum geldi. Şimdi arkadaşlar ben bu videonun altında bu yorum geldiğinde şey olarak algıladım bunu. Hani işte korsan kullanılmasını falan eleştiriyorum ya ben. Ya ülkede hırsızlık normal algılanan bir şey haline geldi. Yani korsan kullanan birini eleştiriyorum, altına şey diyor. Fiyatlardan haberiniz yok galiba. Be dümbelek. Pahalıysa çalmak hak haline mi geliyor? Yani inanılır gibi değil bu yorum. Hani fiyatlardan haberiniz yok galiba diye korsanı eleştirdiğim bir videonun altına yorum gelmesi, almayacaksın o zaman. Yani gibi. Bu bana artık bu noktaya geldik arkadaşlar biz. Yani çalacağız, ne yapalım? Yani çaldığımızı utanmadan falan söylüyoruz. Bir de çalmayı eleştiren insanlara sen çalmayı nasıl eleştirirsin? Biz bu kadar fakirsek çalacağız tabii falan diyoruz. Arkadaşlar fakirseniz fakir olmanıza sebep olan başka sebepleri yok etmeye çalışmanız lazım. Fakiriz o zaman çalabiliriz diye düşünmek anormal bir tavır oluyor. İşte bunun üzerinden söyleyeyim. İşverenler de arkadaşlar aynen öyle. Bu işte zihni sinir, insana kafayı yedirtecek mantıklarla acayip acayip tekliflerle gelebiliyorlar. Ve bundan ben şeyi hatırlıyorum. 5-10 yıl önce bile arkadaşlar, hatta bakın günümüzde bile dikkat edin. Mesela benim çok dikkatimi çekiyor son zamanlarda bu tip şeyler. Kendim de biraz YouTube'da da bir şeyler yaptığım için. Arkadaşlar YouTube'da böyle her gün gördüğümüz belirli bir başarı yakalamış genç arkadaşlarımız bile sürekli hala aileleriyle oturduklarından falan bahsediyorlar. Ya da zamanında aileleriyle belirli bir noktaya kadar çok uzun süre oturduklarından. Yani iş ve benim de iş görüşmelerinde zamanında böyle bir şey söylendi bana. Ben bir maaş talep ettim. Tek başıma yaşayabilmem için gayet makul olan bir maaş. Daha aşağısıyla tek başına İstanbul'da yaşamam mümkün değil. Beni arkadaşlar tercih etmediler. Başka sebepleri de vardır belki. Ama bana şunu da söylediler. Ya Süleyman, biz ailesiyle yaşayan daha az bu sebeple de maddi beklentisi daha az olacak bir arkadaşla devam ettik dediler. Yani aynen bunu söylediler bana. Biraz arkadaşlar böyle işte tatsız dönemlerden geçiyoruz.
Hocam iş görüşmelerim olumlu gidiyor ta ki maaş konusuna kadar. Bu yüzden görüşmelerde eleniyorum. Maaş olarak da geçinecek şekilde bir isteğim oluyor ama maaş teklifi sadece kira kadar oluyor. Doğru, ne yazık ki durumlar biraz böyle. Evet hocam, çok büyük ofisler ve firmalarda bu fikirde hakkını vermiyorlar programların. Elbet belki bir ürüne lisans alıp diğerlerine korsan kullanıyorlardır. Hocam aynı şekilde benim de ilk soru aile <laughs> yaşıyorsun, evli misin vesaire vesaire. Ne yazık ki durum böyle arkadaşlar. Yani imam yellenirse cemaat pantolonu doldurur. Ne yazık ki öyle bir tepe yönetimimiz var ki onu gören alttakiler inanılmaz zihni sinir fikirlerle ortaya çıkıyorlar ve bunu yadırgamıyorlar. Yani diyorlar ki tamam, normalimiz bu bizim artık yani deniliyor. Şu cümleyi kurup da bir geçeyim bunu. Arkadaşlar 2 yıl önceydi galiba bu ülkenin Cumhurbaşkanı pump and dump yaptı. Bu terimi araştırın. Pump and dump yapmak suçtur Avrupa'da. Piyasayı manipüle edip kazanç sağlamak ve insanları zarara sokmak suçtur. Piyasayı manipüle edecek gücü olan insanların bunu yapması suçtur. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı net bir şekilde dolarda pump and dump yaptı. Böyle söylemiş olayım. Bunu gören Türkiye'nin standart işverenleri niye ahlaklı olmak istesin ki? Yani niye ahlakı gözetme ihtiyacı duysunlar, öyle bir hissiyat içerisinde olsunlar ki? Ne yazık ki siz de artık ya razı geleceksiniz ya da hakkınızı veren bir yer olana kadar şey yapacaksınız, aramaya devam edeceksiniz. Şeyi de söyleyeyim. Yani eğer İngilizceniz varsa yurt dışına freelance iş yapma konusuna falan da mutlaka bir göz atın. Hani maaşlı olmuyorsa freelance yapın, ben size öyle söyleyeyim. Çünkü şu anda Türkiye'de çoğu yerde zaten kadro çalıştırmak yerine freelance'de iş çözmeye meyilli oluyorlar. Gelin yine komik bir şeyle devam edelim. Yani Onur Bey aynen öyle. Yani Türkiye'de arkadaşlar şimdi biz nasıl söyleyeyim, psikolojik anlamda çok büyük sıkıntıları olan bir topluluğuz. Türkiye'de şu anda ciddi bir kesim hata yaptığını kabul etmemek için inadına ülkeyi batırıyor. Yani hata yaptığını kabul etmektense Kandırıldığını kabul etmektense, cahilliğini, zamanında çok büyük cahillik yaptığını kabul etmektense hala şey rolünde devam ediyorlar. Yok yok, doğru yoldayız, doğru yoldayız. Bu kendilerine bunu inandıraraktan ülkeyi iyice batırmayı tercih ediyorlar. Geçenlerde bir tane sosyoloji uzmanı mıydı, psikolog muydu bilmiyorum. Birisi, bir beyefendi çok doğru söyledi. Ya benim de son zamanlarda fark ettiğim, gözlemlediğim bir şeyi o da söyleyince ha demek ki boş değilmiş o gözlemim demiştim. Arkadaşlar, Türkiye'nin yaşlıları şu anda ciddi bir kısmı çocuklarının kendilerinden iyi olmasını istemiyor dedi adam. Hadi ben bunu kendi cümlem olarak da söyleyebilirim de o kişi de bunu söyledi. Çocuklarının kendileri gibi olmasını istiyor dedi. Türkiye'nin yaşlıları şu anda gençlerin, çocuklarının kendilerinden iyi olmasını değil, kendileri gibi olmasını istiyor dedi. Dedim ya, biz şu anda ruh hastası bir ülkeyiz. Yani gerçekten bir evlat çocuğunun hayatını böyle <laughs> bir ebeveyn çocuğunun hayatını bu kadar göz göre göre ülke yönetimi sayesinde çürütmez. Bizim şu anda yaşlılarımız arkadaşlar, ben de yaşlıyım artık, ben de genç sayılmam. Gerçekten göz göre göre kendi çoluk çocuklarının hayatını sattılar ve hala satıyorlar.